Şekil 1'deki dikdörtgenlerden 2 tane kullanılarak şekil 2 elde edilmiş. Şekil 1'de verilen bilgilere göre şekil 2'nin çevresini birim cinsinden veren cebirsel ifadeyi soruyor. Öncelikle şurası 2x artı 3, burası x, burası da 2x artı 3, şurası x, burası 2x artı 3, burası x. Şurası x olduğu için 2x artı 3'ten x'i çıkartırsak burası da x artı 3 olur. Şimdi hepsini toplayalım. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10x artı, şimdi sayıları toplayalım. 3, 6, 9, 12. O halde 10x artı 12 olur. Doğru cevabımız A seçeneği bulunur. İki arkadaş oyun oynuyorlarmış, masa tenisi. Bu noktaların masanın en yakın kısa kenarlarına uzaklıkları verilmiş. Kısa kenarında fileye uzaklığı 137 ise diyor. Fileye olan uzaklıkları toplamını soruyor. O halde 137'den tek tek çıkartmamız lazım. İlk başta 2x artı 17'yi çıkartalım. O da eksi 2x artı 120 olur. Devam edelim. 137'den şimdi x artı 3'ü çıkartıyorum. O da eksi x artı 134 olur. Devam edelim. 137'den eksi 2x artı 8'i çıkartıyorum. O da eksi 2x artı 129 olur. Son olarak 137'den x artı 15'i çıkartıyorum. O da eksi x artı 122 olur. Topladığımız zaman eksi 6x olur. Sayılarımızı topladığımız zaman 4, 6 artı 505 olur. Doğru cevabımız C seçeneği bulunur. Bir öğretmen öğrencilerini 3 farklı müzeye götürecektir. Bunun için müze kartı olmayan öğrencilerin kişi başı ne kadar ücret ödeyeceklerini hesaplamalarını sağlayacak bir formül çıkarmak istiyormuş. Bu müzelerin giriş ücretleri hakkında bilgiler veriliyormuş. Birinci müzenin giriş ücreti A'ymış. O halde şöyle birinci müzeye A diyelim. İkinci sıradaki müzenin giriş ücreti birinci sıradaki müzenin giriş ücretinden 12 TL fazlaymış. A artı 12. Üçüncü sıradaki müzenin giriş ücreti ise ilk iki müzenin giriş ücretleri toplamından 5 TL azmış. O halde 2A artı 12'den 5'i çıkartırsak 2A artı 7 olur. Bu üç müze için toplamda kişi başı ödenecek ücreti soruyor. Toplayalım. Bu da 4A artı 19 olur. Doğru cevabımız D seçeneği bulunur.
Yandaki dikdörtgen şeklindeki kartonun uzun kenarının uzunluğu ve kısa kenarının uzunluğu verilmiş. Bu kartonun bir kenarlarından kesilebilecek en büyük kenarlı kare parça kesilip çıkarılıyormuş. Geriye kalan parçanın bir kenarından kesilebilecek en büyük kare parça kesilip atılıyor. Buna göre son durumda geriye kalan parçanın çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi soruyor. O halde şu şekilde kesip atarsak burası da 3A artı B olması lazım. 7A'dan 3A'yı çıkartırsak 4A artı 5B'den 1B'yi çıkartırsak 4B olur. Şöyle oldu yani. Bu kalan parça şurası da 3A artı B'ydi. Şimdi tekrar bir kare oluşturuyoruz. O halde burayı da şu şekilde kesersek 3A artı B şeklinde 4A artı 4B'den 3A artı B'yi çıkartmalıyız. 4A'dan 3A çıkartırsak A kalır. 4B'den B'yi çıkartırsak artı 3B kalır. Bize neyi soruyor? Geriye kalan parçanın çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi soruyor. O halde bunu 2 ile çarpalım. O da 2A artı 6B olur. Diğer tarafta da 3 artı B'ler vardı. Onların da toplamı 6A artı 2B olur. Toplarsak 8A artı 8B bulunur. Yani doğru cevabımız D seçeneği olur. Matematik, Türkçe ve Fen Bilimleri derslerinden oluşan bir deneme sınavında doğru cevaplar 5 puandır ve yanlış cevaplar puan kaybettirmemektedir. Bu deneme sınavına giren bir öğrenci Y bir tam sayı olmak üzere bu 3 dersten aşağıdaki sayıda soru cevaplamıştır. Matematik dersinden 5Y, Türkçe dersinden Y artı 3, Fen bilimlerinden 2Y artı 4 soruyu yanlış cevapladığına göre bu sınavdan kaç puan almıştır diye soruyor. Öncelikle buradan 5y'yi çıkartalım doğru cevabı bulmak için. O da 10y eksi 5 olur. Bu matematiğin doğru cevapları. Türkçeyi bulalım. 12y artı 3'ten y artı 3'ü çıkartıyoruz. Doğru sayıyı bulmak için. 12'den y çıkarsa 11y kalır. 3'ten 3 çıkarsa 0 kalır. Türkçeden 11y tane doğru yapmış. Şimdi fene gelelim. 7y artı 6'dan çıkartmamız lazım 2y artı 4'ü. Bu da 5y artı 2 tane doğru cevap yapar. 5'er puandı her doğru cevap. O halde bunların her birini toplayıp 5 ile çarparsak sonucu buluruz. 10y, 11y daha 21y, 5y daha 26y, eksi 5 artı 2 daha eksi 3. Şimdi burayı 5 ile çarpalım. 5 ile çarparsak hesaplayalım. 130y eksi 15 olur. Yani doğru cevabımız A seçeneği bulunur.
Bir telefonun şarjı %20 n artı 15 iken diyor. 6 dakikalık kullanımdan sonra buraya düşüyormuş. 8 dakikalık şarjdan sonra da şu seviyeye çıkıyormuş. O halde 1 dakikalık şarjını bulmaya çalışalım. 1 dakikada ne kadar şarj ettiğini bulmak için. 36n eksi 25'ten 20n artı 15'i çıkartırsak 16n eksi 40 bulunur. Burayı 8'e bölelim. 8 dakikayı sorduğu için 8 parantezine alırsak burayı 2n eksi 5 bulunur. Bu 1 dakikadaki şarj süresi. Şarj edersek 1 dakikada bu kadar şarj ediyormuş. Kullanımı bulmaya çalışalım. Şimdi 20n artı 15'ten 14n eksi 3'ü çıkartırsak 20'den 14 çıkarttık 6n, 15'ten de 3'ü çıkarttık artı 12 olur. Burayı da şimdi 6'ya bölelim. 6'ya bölersek 6 parantezini aldığımız zaman n artı 2 olur. Bu da 1 dakikada giden miktarımız. Telefonumuzun şarjı bu iken diyor 18n eksi 30 iken ilk başta 7 dakika şarj edilmiş. O halde 2n eksi 5 ile 7'yi çarpacağız. 14n eksi 35 olur. O halde buna şimdi 14n eksi 35 ekleyelim. Eklediğimiz zaman 8, 4 daha 12'nin ikisi elde var 1. 32n eksi 65 olur şarjı. Daha sonra 4 dakika kullanılmış. Kullanılan şarj da buradaydı. 4 ile çarpalım. O da 4n artı 8 olur. Şimdi buradan burayı çıkartalım. 8'i 32n'den 4n çıkarsa 28n olur. Eksi 65, eksi 8 daha eksi 77 olur. Son durumdaki şarjımız bu olur. Yani doğru cevabımız B seçeneği bulunmuş olur.